Evet, bugün Kayaköy'e şu anda geldim. Fethiye'den Amintas Manastırı'ndan çıktım. Kayaköy'e geldim. Birazdan şimdi etrafı yine size gösteriyor olacağım. Bu Kayaköy nedir yani? Mübadele zamanında burada yaşayan Rumlar mübadele sebebiyle buradaki yurtlarından ayrılıp anavatan dedikleri, aslında anavatanları değil bana göre, bana bakarsanız yani benim düşünceme göre Yunanistan'a gittikleri bölge. Bu bölgeyi de insanlar daha sonra Yunanistan'dan gelen Türkler buradaki bölgeyi çok elverişli, tarıma elverişli olmadığını düşündükleri için burada yaşamamışlar. Buradaki Rumların bıraktıkları evlerde yaşamamaya karar vermişler. Bunun yerine aşağı tarafta bir Kalecik diye bir köy var. Oraya yerleşmişler. Orası tarıma daha müsait. Burası biz dağlık tepelik olduğu için buradaki yerleşim pek insanlar burada yaşamayı düşünmemişler. Tabi haliyle bir 100 yıl önce burayı terk ettikleri için 110 yıl olmuş hatta 112 yıl. Burada terk edilmiş hayalet şehir gibi adlandırılıyor. Ama enteresan, hala sokaklarının olması değerlendirilir. Yani yürümek için gün içerisinde böyle etrafı keşfetmek için güzel bir yer aslında. Bakalım neler göreceğiz.
Water, Γεώργιο Θεοδόρου.
What did it say?
Το είδωρ τούτο, just <laughs> let me check it because it's ancient Greek. <laughs> Try to understand as well. So το είδωρ τούτο από το του Ραπίον Υδραγωγείου.
Because this is Rum.
It says about the water. Δεξαμενή, Αθήνας, ευγνωμοσύνης. So this water was made like a gift.
From whom?
It was Δήμος Λιβυσίου, Ευεργέτη Γεώργιο, from Γεώργιο Θεοδόρου. This is the name.
This is the name.
This is the name, Georgio Theodorou.
Giorgio.
Yes, Giorgio Theodorou.
Giorgio. Giorgio made this water.
Yes. Yes.
Public water. In 1912, I think.
1912, yes, 1912. June 1912.
Kolay gelsin. Sağ olun. Kekik mi? Ada çayı. Tamam, teşekkürler.
Oh, be careful.
Böyle yukarı doğru gidiyor. Biraz yukarı çıkalım. Neler var? Burası bir herhalde kuyu olabilir. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Bu hala böyle yukarı doğru çıkıyor hala. Bakalım biraz daha yukarı çıkalım. Neler var? Şurada bir manastır var. Oraya doğru gidiyor olacağım birazdan. Bakalım içerisinde neler var. Şehir böyle gidiyor. Yukarı doğru böyle çıkıyor. Bakın şurada yine tekrar bir kale var. Görüyorsanız eğer. Oraya da çıkılabilir. Yukarı doğru böyle şehir gidiyor. Aslında hani böyle burayı terk edecek kadar ne yaşandığını bilmiyoruz ama burası böyle kalsaymış, insanlar beraber yaşasaymış bence kötü olmazmış yani. Şöyle alayım. Çekelim biraz. Yani dediğim gibi geldim, yine böyle bir tepelerdeyim. Şehri buradan çok daha net görüyorum. Böyle. Şöyle arkamda koca bir şehir. Terk edilmiş gitmiş. Diyorum ya, terk edilmeye gerek var mıydı bilmiyorum. Şu arkamdaki yer aslında o tepeye çıkmak isterdim. Buraya böyle tam bir gününüzü verseniz, böyle her köşesine kadar gidebiliyorsanız çok bence güzel olur diye tahmin ediyorum.
Yes. Now here is more possible to go up because of the stairs.
Yeah. Bak, there is also church. The hill, do you see?
Oh, yes.
There is a flag.
O tam tepede bir tane manastır var. Çok meşhur. Herkes oraya gidiyor. O gidilen yolda büyük ihtimalle şu görmüş olduğunuz yol. Evet. Böyle gidiyor yukarı kadar. Orada bir küçük bir manastır var. Oraya şimdi çıkacak enerjim yok. Ama güzel görünüyor. Bir gün yine geldiğimde oraya bir çıkayım. Hatta burada Kayaköy ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Böyle bu yol yürüyüş açısından biraz daha rahat, böyle sizi yormuyor çıkarken tepelere doğru. Böyle şehrin büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Ya burası bir köy değil bence. Köyden çok daha büyük. Bildiğin şehir diyebiliriz. Evet. Hala buradan çıkıyoruz. Yine nefes nefeseyim. Şu tepedeki bayraklı kiliseye ulaşmaya çalışıyorum. Hadi bakalım, başaracağız. Düşünsene burada bir ev varmış. Ve evin pencere de bu şekilde dışarıya bakıyor ve manzarayı görüyor. Bakın. Evin manzarasından böyle.
Harika bir manzara. Bir yanda Akdeniz, bir yanda gizemli Kayaköy dedikleri yer. Burada böyle bir ufak bir çukur var. Böyle bir küçük bir şapel gibi. Böyle harika bir manzaranın içerisindeyim. Müthiş. Arkamda Akdeniz. Diğer arkamda böyle küçük bir kilise diyebiliriz. Buradan zaten yol var. Buradan köyden devam ettiğin zaman direkt Ölüdeniz'e çıkıyor. Yürüyüş yolu. Arkamda da zaten Kayaköy Ghost City var.
Kilisenin içindeyim şu anda. Böyle bir küçük bir mihrap burası. Tabii gene klasik yazılar var. Bir yandan baktığınız zaman buradan Akdeniz'i görebiliyorsunuz. Ölüdeniz yani o taraf. Blue Lagoon Türkiye'nin en meşhur yeri. Neyse, dönüş vakti geldi.